Bize kendinden ve girişiminden bahseder misin?
Merhaba, ben Pınar Pelit.
Merhaba, ben de Gökhan Murali. Biz ikimiz doktorin nokta com platformunun yönetici ortaklarıyız. Doktorin e, kullanıcıların online olarak özel sağlık sektöründeki doktorlardan randevu alabildikleri web ve mobil uygulama olarak özetlenebilir.
Pilotu ilk nereden duydun ve başvurmaya nasıl karar verdin?
Bizim şirketimiz Bilkent Cyberpark'ta yer alıyor. Orada zaten bu, bu tarz girişimleri destekleyen programlardan sürekli haberdar oluyoruz. PİLOT'u duyduğumuzda da çok şaşırdık. Çünkü ilk kez özel sektördeki bir şirketin girişimleri destekleyen bir program yaptığını gördük. Ve hemen başvurmak istedik ve başvurduk.
Pilotla ilgili düşünceleriniz neler?
E, pilot programı yalın girişim felsefesini e, en iyi uygulayan hızlandırma programlarından biri bizce. Hani girişimciliğin farklı bir şekilde yapılabileceğini, daha rasyonel bir şekilde yapılabileceğini öğrendik burada. Hani o anlamda bizim için çok faydalı oldu. Bu aldığımız en önemli ders de bu oldu pilot programında.
Biz şirketi kurduğumuz anda büyük kurumsal bir şirket olarak kurduk şirketi. İşte direkt e, yönetim kurulu toplantılarımız vardı, aylık çeyreklik toplantılarımız, bütçe toplantılarımız vardı. <laughs> Ve biz pilota geldiğimizde ilk öğren elemanlarımız vardı, insan kaynakları politikamızı belirlemiştik. Mülakatlar yaparak şirket alıyorduk insanları. Pilota gelip de eğitime girdiğimizde ilk slaytta yazan şey bize işte startuplar büyük şirketlerin küçük versiyonları değildir yazdı. Direkt ilgimizi çekti zaten, dinlemeye başladık ama biz öyleyiz diye. <laughs>
Bizim yaptığımız en büyük hatalardan birisi de oydu.
Evet.
Kurumsal şirketleri aslında taklit ettik. Hani ama aslında öyle olmadığını gördük.
Evet, yani ve pilot sayesinde yapmayı planladığımız daha birçok hatayı da yapmamış olacağız böylece. Pilot ekibinin tamam bizim için çok büyük bir e, destek oldu. Hepsi bizimle beraber bir co-founder gibi çalışıyorlar zaten. Girişim, e, girişimcilik konusunda kendilerini geliştirmişler bu programdan önce. Yeterli bilgi birikimine de ulaşmışlar. Bizi yönlendirme konusunda da çok başarılılar. Çok yardımcı oldular bize.
Cümleyi tamamlar mısın? Bence pilot.
Girişimleri uçurur.
Girişimleri uçurur demedim önce ben ama.
Türkiye'de girişimci olarak karşılaştığınız en büyük problem nedir?
Bizim girişimci olarak şimdiye kadar karşılaştığımız en büyük problem hani insanların genç girişimcilere karşı olan ön yargıları. İş yapmak istediğimiz insanlar olsun, ürünümüzü satmak istediğimiz insanlar olsun, onlarla gidip görüştüğümüzde hani genç olmanın verdiği bir ön yargı oluşuyor insanlarda. Hani bu ön yargıyı kırmak hani zor gerçekleşen bir şey. Hani en büyük engel olarak bunu görüyorum. Hani umarım biz de bu ön yargıyı kıracağız.
Biz tüm gittiğimiz görüşmelerde bir sıfır geride başlayıp daha sonra o konuşmayı avantajlı bitirmek için çabalıyorduk daha sonra. Bizim için çok problemli bu.